Evet, burası da Nakkaş Boyutu isimli bir firma. Burada genelde İslami, dini ve örfi e, figürler boyutlandırılmış, özel kalıplar yapılmış ve dökülmüş. Mesela bir tanesi Beytullah. Biraz önce kapının girişinde de büyük hali vardı. Hemen yanında Medine'deki Mescid-i Nebevi'nin yeşil kubbesi. Üç farklı boyutta var. Şurada. Burada da Kabe, Beytullah. O da yine üç boyutta yapılmış. Fiyatları da gayet cazip. Burada kaftanlarımız var. Burada Osmanlı tuğrası var. Yine üç farklı boyutta.
Ee, her birinin ismi farklı. Mesela Osmanlı boyutu, Zırh boyutu, Beytullah boyutu, Beytün Nebi boyutu, Mescid-i Haram boyutu, İsmi Ali boyutu diye devam ediyor. Firma sahibi Musa kardeşime, biraz önce kapıdaydı. Şu an hala kapıda. Ee, kendisine niçin Mescid-i Aksa ve Kudüs temalı bir boyut yapmadınız diye sordum. Şu an proje aşamasında tasarımı yapılıyor. İnşallah bir seneye kadar bir aksilik olmasa çıkacağını söyledi. Bu müjdeyi de verdi. Dolayısıyla burada bana göre eksik olan Mekke ve Mekke, Medine ve Kudüs'ün olmayışı. Mekke ve Medine var, Kudüs yok, Mescid-i Aksa yok. Mescid-i Aksa'yı da inşallah yapacaklar. Bize vesile olmuş oluruz bu vesileyle. Bu arada boyutunu ben sordum. Genelde bu tür ürünlere biblo deniliyor. E, biblo denilmesinin manası ise Bible, İncil demek. Evet, yanlış duymadınız. Bible, e, Biblo'ya dönmüş. Yani İncil'den almış biblo kelimesi. Onlar da bu kavramı değiştirmek istiyorlar. Yani bibloyu kullanmak yerine boyutu, beyt anlamına da gelebilir. Fakat biblo ismini kullanmak yerine boyutunu kullanmışlar. Boyutu diye isimlendirmişler bunlara. Boyuttan geliyor. Çünkü e, biblo İngil, e, İncil'in, yani İngilizcesi olan Bible'ın anlamıdır. Oradan geliyor biblo manası. Onlar biblo, yani firma biblo kelimesini kaldırmak istiyor. Bununla alakalı mücadele veriyor. Allah kendilerinden razı olsun. Çok güzel bir şey yapıyorlar. Biblo kelimesi yerine boyutu ismini, boyuttan gelen kelimeyi kullanmayı tercih ediyorlar. Burası böyle. Evet, Şarkhan'dan gezmeye devam ediyoruz. Musa kardeşimiz de bu.